Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle anomali oynayacağız. Ee, bir metro istasyonundaymış. Bekleyelim bakalım, burada anomalileri bulacağız. Arkadaşlar anomali e, anormal bulacakmışız. Eğer anormal bir şey bulursak geri dönüyoruz. Ortaya çıktığında herhangi bir anomali yoksa bunu kendi lehine kullan diyor. Evet. Metro istasyonu sekiz. Evet, bakalım. Burası neresi? Aa, bir dakika, görmedik ki ama. Neyse, şuradaki afişlere bakalım arkadaşlar. Şunlar nasıl, tam mı? Şöyle bir bakalım. Şöyle. Hırsız alarmı çalıştırma yapılıyor. Evet. Arkadaşlar böyle gidelim. Burada bir sıkıntı yok bence. Gördüğümüzde geri dönüyorduk. Şimdi bakalım bire geldik mi, gidelim. Şu an için anomali var mı? Evet, birinci kata geldik. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bu arada ben niye tek başıma oynuyorum? Hızlanabilirmişim bu arada arkadaşlar ya. Şimdi bu adam geliyor. Bakalım bize bakacak mı? Değişik bir tipi var mı? Biz önceden göremedik. Adam gayet normal. Şuradaki resimler çıkış sekiz. Bakıyorum. Burada ne yazıyor? Panel. Evet. Hırsız alarmı. Bu da normal geldi bana arkadaşlar. Burada sigara içme diyor. Evet. Gidiyoruz. Aa, anomali varmış orada. Arkadaşlar. Anomali varmış. Neyse bakalım. Burada sigara içme şeyi var. Tamam. Adama bakayım. Adam gayet normal. Tamam. Arkadaşlar orada anomali varmış. O yüzden kaybettik. Tekrar ben bire geldiğimi düşünüyorum. Çünkü burada yok. Anomaliyi kaçırdım. Aa, yine varmış. Aa, nasıl ya? Sola çıkış. Adamda mı sıkıntı var acaba ya? Bakayım. Yo, adam normal. Bıyıklı. Resimler de tamam. Kapı da tamam. Hırsız alarmı, evet. E tamam. Burada da bu vardı. Evet, devam ediyorum. Geçtim. E zaten biri geçiyorum hep genelde. Şimdi buraya bakalım arkadaşlar. Sola çıkış. İlerle. Tamam, burada sigara şeyi vardı. Ee, çıkış sekiz yazıyor. Adama bir bakalım. Adamın bıyığı var mı arkadaşlar? Var. Bu da normal. Devam ediyorum. Bölücü panel. Aa, bir dakika, iki kapı vardı. Üç kapı yoktu sanki arkadaşlar. Bence ya da var mıydı ya? Devam ediyorum ama sanki iki kapı vardı. Şöyle geçiyorum.
Arkadaşlar evet doğru gittim. İkinci kata geldim. Devam ediyorum. Evet adam geliyor. Aa bir şey oluyor. Şey, aa yamuluyor. Geri dön, geri dön, geri dön. Geri döndük arkadaşlar. Aa hayır diyor. E, ama böyle böyle dönüyordu. Haksızlık bu arkadaşlar ya. Vallahi haksızlık ya. Vardı anomali vardı. Yalan söyleme. Ters yöne gitme, gitmemen lazım. Senin yüzünden zaten. Vallahi arkadaşlar ya. Anomali. Ay merhaba doktor. Aa saçları bozuk bunun. Saçları böyle değil. Hayır saçları böyle değil. Ne oluyor? Saçları kıvırcık değildi ki. Anomali var onda ama yok. Ters yöne diyor. Ama anomali var. Allah Allah. Adam orada durdu lan. Anomali var sende adam. Bence. Neyse bir şöyle bir gideceğiz herhalde. Arkadaşlar. Şöyle resim aynı çıkış. İki, iki kapı. Bence anomali vardı o adamın saçları ee, kıvırcıktı. Aa bir dakika. Geçmiş miyiz? Hayır bak anomali varmış. Gördünüz mü arkadaşlar? Demiştim kıvırcık saçlıydı. Ama gidemedik. Devam edelim. Bakalım. Bakayım saçlarına. Yok saçları hep öyleymiş. Pislik seni. Evet arkadaşlar burada anomali yok. Devam edelim. Evet yokmuş. Tamam. Yine devam ediyoruz. Yani. Evet. Aa resim yok. Çerçevede e, cadının resmi yok. Cadı vardı orada. Evet ikiye geçtik. Bakın doğru bildik arkadaşlar. Cadının resmi yok. Hmm. Evet. Geldik yine bak cadı var burada. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir kapı. Adama bakayım. Adam normal. Normal, normal. Evet bu normal arkadaşlar. Devam ediyorum. Anomali. Metro istasyonu. Evet üçe geldik arkadaşlar. sekize kadar çıkacağız. Ona göre e, hep birlikte hareket edelim. Selam. Sigara yasak. Evet biliyoruz. Merhaba canım. Burası bir tuhaf ya. Bana mı öyle geliyor arkadaşlar? Ekran dönüyor ya. Vallahi bak. Neyse. Anomali inşallah yoktur. Oha dördüncüye geçtik arkadaşlar. Dördüncü kata geldik. Kesin bir şey çıkacak ben eminim.
Bakayım. Selamünaleyküm. Tipine bakayım ulan. Tipin normal. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Burada anomali yok. İnşallah beşe gelmişizdir. Ve beşe geldik. Arkadaşlar üç tane kaldı. Kesin anomali var burada. Çünkü bir iki tanesinde yoktu. Selamünaleyküm. Bakayım tipine. Tipin. Tipi normal. Kapılar normal. Anomali yok. Yok yok arkadaşlar. altıya gelmemiz lazım. Ya altıya geldim arkadaşlar. Nasıl üç kere anomali olmaz ya? Şaka mı yapıyorsunuz? Bakalım. Resimler tamam. Amca sen de iyi görünüyorsun. Arkadaş anomali yok. Nasıl ya? Nasıl arkadaşlar ya? yediye geldik. Bir katımız kaldı. Şaka mı bu? Ee, bakalım. Resimler tamam. Amca tamam. Bakayım, evet normal. Kapılar e, yine anomali yok. Arkadaşlar bana es geçiyorlar herhalde. Ben çıkayım metrodan diye. Evet sekizde, sekizdeyiz arkadaşlar ama bu sekiz niye böyle olmuş? Aa, çıktık. Arkadaşlar çıktık. Kutluyorum kendimi. Yaşasın. Evet. Sonunda çıkışa ulaştık arkadaşlar. Bakın böyle bir yerden kurtuldum. Ama bana çok şey gelmedi. Yer altında elli yıl terk edilmiş bir metroymuş burası arkadaşlar. Ee, ama bize anomali çok denk gelmedi. Burada kaybolan çok kişi varmış. Anomalilerden dolayı sanırım. Ama bulunamamışlar. Sonraları hiçbir şekilde. Ben bulundum. Çünkü ben geçtim arkadaşlar. Anomaliyi gör, kötü son. Ne? Herhangi bir anomaliyi kaçırmadın. Her altı geçirdiğimiz kullandığı için teşekkürler demiş. Ha, teşekkürler. Evet arkadaşlar, oyunumuzu da böyle bitirmiş olduk. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşürüz.